Evet, kız karakter deneyeceğim bugün. Beceremiyoruz ama. Yanımızda Nizam var sonuçta değil mi Feyz?
Aynen öyle. Nizam var, kaybetmek yok.
Abi adam S T iki için doğmuş. Bir zahmet.
Wow.
Hassasiyet bir garip geldi ya.
Ne?
Bilmem.
Değiştirdin mi?
Yo, her neyse biraz çoğaltalım böyle kalsın ya. Alışması zor olacak ama fight için. Ama rahat dönüyor.
Düştüm.
İki soktum birine bende. Bir girdi ya.
Ha, çıkamıyorum.
İlk el ya biraz kötüyüm ya, kusura bakmayın. Artık.
Ben de kötüyüm.
Oğlum arkanda deseydin ya.
Ben duydum ki duymadım.
Yok, Nizam ölmüş zaten ona da. Nizam'ın Q iki basma, basmadı ya. Ben arkam temiz zannediyorum. Geldi direkt üç soktu adam.
Kanka Nizam duymuyor ki bizi.
Duymuyor mu?
Geldik kanka.
İki kişi vurdular bayağı. C P'si var atar ya.
Kaydım.
Kay kanka. Demeç fazla yemişsin ya yine.
Ne bileyim ya.
<laughs> Düştün mü? Alırım büyük bir ihtimal diyecektim. Doç atamadım ki. Space yüzünden. Düşürdüm mü? Nizam'ı düşürdüm. Bravo bana. Nizam bana gülüyor. Adamı düşürdüm diye. <laughs> Ulan Nizam pardon. Ama düşürmekti. Seni değil. Bir slash daha yedim.
Pardon.
Sorun değil, sorun değil. Nizam'ın her zaman söylediği bir laf vardır. Bu da bu da bu da diye. Ona uydu birazcık. Bak gülüyor.
Hmm.
<laughs> Neyse ya biraz da feyz olalım. O...
Feyz olun.
<laughs>
Çekmiyor mu? Çekiyor mu? Çekmiyor mu?
Çekiyorum ya öyle.
Hı, İyi.
Info olsun öyle normal.
Sonuçta.
İyi girdik ya trene. dokuz combo yazıyor. Drop atmazsan ayıp olur. <laughs> Eyvallah Nizam. Nizam'la V üç S T iki abi. Kafamda biri var.
Benim
Biraz dondu da. Bir F P S drop girmiştir herhalde. Lag göremedim. P S çok vuruyor ya artık. Bir de kaçılmıyor ya.
Evet.
Ne yapayım kanka, uzundan aşağı mı atlayayım? Bak hayatını kurtardım Feyz'cim. Oy güzel vurdu çocuk. Feyz bak görüyor musun kanka? Revle izliyor. Yani Recep'in mate'inden ne beklenir?
Yok canım orada iyi yap.
Evet. Daha deminki P S duellosunun rövanşı geldi benden de. Burada bana iyi vurdu şöyle ya. Zaten azdım ama.
Hmm.
Oturttu yani. Alırım ben istiyorsan. Kanka haberin olsa. Nizam gel beleş al.
Atla ya.
Feyz birini harcadı.
Ben gelin ama arkadan gidiyorum.
Kanka bak bir slash ölürüm. Demet çıkarttım. Nizam'a bak. Beleş beklemek yerine cover attı abi. Adam gibi adam.
Oo.
<laughs>